Ardından da o mesajı okuyacak. İşte devlet erkanı Anıtkabir'de, Mozole'de kendilerine ayrılan yerlere şu anda geçtiler. En önde Cumhurbaşkanı Erdoğan, onun hemen arkasında Meclis Başkanı, Başbakan ve daha sonra CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve Genelkurmay Başkanı yer alıyor protokol sırasına göre ve şu anda da Cumhurbaşkanı Erdoğan Atatürk'ün mozolesine Türk bayrağı motifli çelengi yerleştiriyor ve tören birkaç saniye içerisinde saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla devam edecek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yerini almasıyla birlikte. Hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı okudular ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda saygı duruşunda bulundular. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Mozole'nin olduğu bölümden ayrılıyor ve yavaş yavaş törenin bir başka bölümü için Misak-ı Milli Kulesi'ne geçiyor.